Hey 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 Umut amk veledi, dediğim gibi bir bok sanıyorsun kendini, yine diss atmışsın belli ki canın yarrak çekti, her zamanki gibi götünü sallayıp duruyorsun. Diste bana kısa demişsin ama bilmiyorsun ki ben senin yarrağın değilim, kısa olacağım amk veledi seni her zaman dediğim gibi green taşak aslında geri zekalı bir yavşak, anlasana artık beni, senin disini bebeğe dinletsem gülmekten ölür. Çocukça dislerin yetmedi mi seni gidi amk veledi, bir daha dis attığını görürsem ağacı kökünden aklını götünden sikerim Umut veledi.
They're gonna get you.
Lies, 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 yeah.
They won't forget you.